Ya ne ameliyatı bu? Kimse de bir şey söylemiyor. Dayı bak ben gideyim. O kadın gelecek, karşılaşmak istemiyorum.
Ya oğlum dur biraz işte. Burada bir şeye ihtiyaç olur. Birimiz burada durur, birimiz koşturur.
Ya ne zorun var da ben onun için uğraşıyorum ki?
Baran.
Tamam dayı tamam. En fazla yarım saat. Sonra giderim ben. Dayı o kadınla karşılaşmak istemiyorum ben. Gidiyorum.
Hastamızın durumu nasıl?
Doktor size bilgi verecek.
Lütfen, gerçekten merak içindeyiz. Kimse bize bir şey söylemedi.
Eğer biraz daha geç gelseydiniz işimiz zor olacaktı. Çok fazla kan kaybetmiş. Parça düşürmüş.
Parça mı?
Bebek ve eşi.
Ne? Dayı ne diyor bu? Anası ne ki kızı olsun zaten.
Baran kes artık, sus diyorum.
Ya bırak dayı ya. İnşallah o masada kalır. Yoksa gebertirim onu.
Gel lan şuraya. Gel. Ne diyorsun sen?
Görür onlar. Amcamın Alman'a yaptığını gördün. O kızı gebertir kesin.
Baran kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Niye dayı? Senin kızın öyle olsun ister miydin? Bak konuşamıyorsun işte.
Baran kimseye bir şey söylemeyeceksin. Herkes hata yapabilir.
Ne hatası ya? Kız yolluymuş. Kendi tercihi.
Baran sabrımı taşırma. O senin kardeşin. Hem sen hata yapmadın mı lan?
Ne hatası yapmışım ben ya?
Bir de soruyorsun. Ebru'yu tehdit etmedin mi oğlum sen? Vurmadın mı? Şikayet etseydin neredeydin şimdi? Islah evindeydin. Bütün geleceğin kararmıştı. O kadın ne yaptı peki? Ne dedi bana biliyor musun? Gençtir dedi. Geleceği kararsın istemedim dedi. Delikanlılık insanın yüreğinde olur oğlum. O kadının yüreği delikanlı. Büyüklük gösterdi sana.
Ya bırak dayı ya. O kadına yaranacağım diye beni susturuyorsun.
Baran.
Ya anlamıyorum ki. Aşık mı oldun? Ne oldun dayı? Soyadımızı iki paralık etti.
Baran.
Hastamıza kan lazım acil. ARH negatif. Bulabilir miyiz hemen?
Kardeşim benimki pozitif.
O kıza kan vereceğim mi sanıyorsun? Gebersin.
Baran.
Ben gidiyorum dayı. Sakın benim kızı bulduğumu, kan verdiğimi söyleme o kadına. Hadi eyvallah.
Baran, oğlum neyin var senin?
Bir de soruyor musun babaanne? Meğer senin has gelin, has torunun onlarmış.
Sen ne deyin evladım?
Anlamazlıktan gelme babaanne. Nasıl dörttün ayıplarını. Hem de yalan söyleyerek.
Baran!
Ben oradaydım babaanne. Hastanedeydim.
Senin ne işin vardı orada?
O kızı ben buldum. Dayıma haber veren de benim. Keşke bıraksaydım da geberseydi. Kan verdim ben ona, kan.
Baran, gözümün nuru evladım. Bak, kardeş kardeşi bıçaklar, sonra döner gene kucaklar.
Bana kardeş deyip durma babaanne.
Sen ne dersen de ben seni anlarım. Biz aileyiz. Aile kale gibidir oğlum. Birbirine düşerse o kale çöker. Sonra sığınacak bir ocak bulamazsın. Sen beni dinle. Kol kırılır, yen içinde kalır.
Günaydın güzel oğlum. Oğlum senin bu halin nedir? Her sabah böyle buruş buruş kırış kırış giyiyorsun. Hocaların kızmıyor mu sana? Baran, ne yaptın sen?
Kan verdim.
Kime?
Ya Kızılay'a ya bağış kampanyası vardı o yüzden.
Ödüm koptu be oğlum.
Aferin benim aslan oğluma. İnşallah rüzgar da sana çeker de senin gibi mert bir delikanlı olur.
Hadi.
Peki, şimdi anlatım türlerine bir bakalım. Öyküleyici anlatım, yani hikaye ederek.
Dersi dinle.
Betimleyici anlatım, tasvir ederek değil mi? Öğretici anlatım, düşsel fantastik anlatım, bir de ne var? Mizahi anlatım var değil mi?
Cadı.
İyi dersler hocam. Müdürümüz Ayşe Özalp'i çağırıyor.
Ayşe, hadi kızım.
Ne oldu, neden ağlıyorsun? Kötü bir şey mi oldu?
Çok fena fırça yedim.
Neden?
Nakil dosyaları vardı ya hani. Senin şeylerinin işte.
Evet.
Ya klasöre kaldır dediler, ben de kaldırdım. Şimdi de yokmuş. Ben nereden bileyim ne olduğunu?
Senin bir suçun yok ki. Belki başkası almıştır.
Bilmiyorum artık ne olduğunu. Ama çok ağrıma gitti ya. Şu okulda bu sorumsuzluğu yapacak son öğrenci sendin. Diğerleri ne yapsın dedi. Nöbetçiliği bile becerememişim. Bana artık güveni yokmuş.
Ya tamam ağlama. Ben gidip konuşacağım müdürle.
Baran saçmalama. Sen karışma. Bu benim sorunum.
Senin sorunun falan değil. Senin hiçbir suçun yok.
Ya evet öyle ama anlamıyor ki, çok sinirli. Senin karışman iyi olmaz şimdi.
Ya Ayşe. O belgeleri ben aldım.
Sen mi aldın?
Evet. Yırttım attım.
Ya Baran.
Ayşe.
Ya konuşmanı istemiyorum lütfen.
Ya ama senin bir suçun yok ki.
E sen de öfkelendiğin için yaptım biliyorum. Onların bu okula gelmesini istemiyorsun.
Ya ne yaptıysam yaptım. Sonuçlarına katlanmam lazım.
Ya altı üstü belgeler bir daha istenecek. Kötü bir şey olmadı ki.
Ayşe, seni ağlattım. Benim yüzümden ağladın. Bundan daha kötü ne olabilir?
Geçti, ben ağlamıyorum artık.
Olmaz öyle şey. Erkek adama yakışmaz. Benim suçlu olduğumu bilmeleri lazım.
Baran, lütfen kapansın artık bu konu. Üzme beni daha fazla. Lütfen. Baktım burada oturuyorsun. Bugün öğle yemeğini kantinden yiyelim dedim.
Canım istemiyor.
Baran sen bugün benim yüzüme niye bakmıyorsun?
Bakamıyorum demek.
Neden?
Dün olanlardan sonra.
Dün ne oldu ki? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Bak bu tost bitecek hadi. Bugün de hiç okulda durmak istemiyorum. Daha çok ders var.
Neden?
Canım istemiyor.
Hayret.
Zaman zaman inekler de okuldan sıkılabiliyormuş demek ki Baran Bey.
Hadi gel gidelim o zaman. Dolaşırız biraz, kafamız dağılır.
Nasıl yani? Diğer derslere girmeyecek miyiz?
Biz tembeller ona dersi asmak diyoruz Ayşe Hanım.
Aman biliyoruz. Ya ama sen şimdi benim aklıma giriyorsun. Ben seni düzelteceğim yerde.
Ya sen derse girmek istiyor musun, istemiyor musun onu söyle.
İstemiyorum.
E o zaman.
Bilemedim ki.
Ya hani içinden geldiği gibi davranacaktın der.
Nereye gideceğiz ki?
Pikniğe. Hadi gel.
Piknik mi? O nereden çıktı?
Ya hep istiyordun ya. Hadi.
Ya ama öyle hazırlıksız piknik olmaz ki yani filmlerdeki gibi.
Al bakalım.
Nerede kaldın ya?
Ya geldim işte.
E piknik diye getirdin beni, kurabiye mi yiyeceğiz?
Ya kızım siz hiçbir şeyden memnun olmaz mısınız?
Siz derken?
Kız millet işte.
Vallahi diğer kızlara bilmem ama ben buna piknik demem.
Al sana kareli örtü. Filmlerdeki gibi.
Ay nereden buldun onu?
Bak kızdırma beni. Gider mangalda bulurum. Halfeti usulü piknik nasıl yapılırmış görürsün.
Tamam tamam kızma. Bazen çok şaşırtıyorsun beni.
Ne düşünüyorsun?
Senin annen sarışın mıydı?
Yok. Ne alakası var ki?
Dün biz ablamla amcanın arabasını gördük de iki tane kadın vardı arabada. Biri yaşlıydı.
Babaannem.
E diğeri kim peki?
Babamın ikinci karısı.
Bilmiyordum. Pardon. Kızdın mı bana?
Yo niye kızayım ki?
Ne bileyim.
Kalkalım mı artık?
Ben gideyim artık.
Nereye?
Eve gideceğim.
Saçmalama Ayşe. Okulu kırıp eve mi gideceksin?
Saçmaladım değil mi?
Alışık değilsin tabii, normal. Zeytinyağı mısın kızım sen?
Ya benimle kızımlı mızımlı konuşma, sinir oluyorum.
Baran.
Ana?
Ben gideyim.
Ya nereye gidiyorsun, saçmalama. İyi insan lafın üstüne gelmiş ana. Ayşe de tam seni soruyordu.
Öyle mi?
Yok ben öylesine.
Oğlum, tanıştırmanın bir adabı vardır. İnsan pat diye lafa girer mi?
Ana bu Ayşe, Ayşe bu anam Narin. Oldu mu?
Oldu.
Çok memnun oldum. Öpeyim.
Anlat bakalım kimmiş bu kız?
Sınıftan arkadaşım ya.
Hadi bakalım sen şöyle bir yürü, ben sana soracağım şimdi hepsini bir bir.
Ne soracaksın ki?
Oğlum söyle bakayım bana, ne oluyor bu öğlen saati okulu kırmak?
Ya vallahi ana sana hiç yalan söylemeyeceğim şimdi.
Söyleme zaten. Sakın ha Baran. Ne yaparsan yap oğlum ama gel bana doğruyu söyle.
Tamam ana, onu diyorum ya ben de işte. Sabahki derslere girdik. Öğleden sonraki dersleri kırdık.
Oğlum hafta sonları torbaya mı giriyor? Siz bu kızla aynı okulda okumuyor musunuz zaten?
Ya ana sıkıldık işte. Hem Ayşe ilk defa böyle bir şey yapıyor hayatında.
Ha kızı bir de yoldan çıkardın.
Yok vallahi kendi gönüllüydü.
Serseri seni, yürü.
Yarın okula başlıyoruz. Gerçekten mi?
Benim geldiğim okula gelemezsiniz, haberiniz olsun.
Sana mı soracağız hangi okula gideceğimizi?
Sen sormadan söylüyorum işte.
Baran bu yaptığın ayıp değil mi? Artık lütfen tavırlarına dikkat et.
Ne derim etmem, sana mı soracağım?
Baran, odana. Yemeğini yukarı getirsinler.
Rüzgar.
Sedat'ım, bizim hesabı da getiriver be.
Baş üstüne.
O sosyete gülü var ya, inadına yapayım. Biliyi benim gıcık olduğumu inadına inadına yapıyor ha.
Bilmiyorum ki amca. Yani o kadar olay çıkacağını bile bile yapar mı, yapmaz mı?
Yapar koçum, yapar. Sen kadın kısmını tanımayın. Akılları hep şeytanlığa işler onların, şeytanlığa.
Bir kurtulamadık gitti zaten. Yapışıp kaldılar buraya.
Yardım görmeseler, yüz bulmasalar şimdiye kadar gideceklerdi. Ama her kim ki onlara yardım eder, karşısında beni bulur. Bak Murat'a, konağa gelebileyim artık. Neyse, canımızı sıkmayalım artık. Daha iyi eve gidelim. Uyku bastırdı ha.
Buyur ağam. Başka bir emrin var mı?
Sağ olasın Şerif'im. Ha. Haşhaş kebabınla peynirli kadayıfın şahane olmuş ha. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun ağam.
Özür dilerim, seni uyandırmak istememiştim.
Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun?
Ben sadece adayı kurtardığın için teşekkür etmek istedim.
Sen nereden biliyorsun?
Hastaneye gittiğimde kimin kan verdiğini öğrenmek istedim. Kayıtlarda senin adın vardı.
İnsaniyetimden mi yattım ben? Yoksa senin kızın için parmağımın ucunu kıpırdatmam.
Bana ne kadar ters davransan da özünde çok iyi bir çocuk olduğunu biliyorum Baran.
Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Beni tanımıyorsun ki.
O zaman tanımama fırsat ver.
Gerek yok. Ne kadar uzak dursanız o kadar iyi.
Bak aynı evin içinde yaşıyoruz. Belki biraz şans versen bu ön yargılarından kurtulursun. Ben de senin gibi tek çocuktum. Hayatım boyunca bir kardeşin özlemini çektim. Bak siz ne güzel dört kardeşsiniz. Adayla Maya'yı tanısan inan çok seversin.
Ya tanımak isteyen kim?
Aynı kandansınız Baran. İster inan ister inanma ama ben seni kendi evlatlarımdan ayrı görmüyorum. Sen de benim bir evladım sayılırsın.
Ne diyorsun sen? Ne arıyorsun odasında oğlumun?
Ana.
Biz sadece konuşuyorduk.
Ne konuşuyordunuz? Baran ne istiyor bu kadın senden?
Ya ana sakin olsana. Okul hakkında bir şeyler soruyordu.
Siz benden bir şey mi gizliyorsunuz?
Ne gizlemesi ana ya?
Neyse, her şey için teşekkür ederim. İyi geceler.
Oğlum bu kadın niçin teşekkür ediyor sana? Baran, bak eğer benden bir şey saklıyorsan sütümü sana helal etmem.
Ya ana neye alevlendin ki sen şimdi? Kızlar yarın okula gidecekmiş. Sahip çık kavga etmeyin falan diyorduk.
Ben sana uzak dur demiyor muyum bunlardan?
Ya gelmiş işte ne yapayım? Vurup kırsa mıydım?
Onu mu diyorum ben oğlum, konuşma diyorum. Uzak dur. Ya şunları görme bile.
Ya tamam ana tamam. Sen biraz rahat olsana.
Baran. Güzel oğlum benim. Sen olmazsan ben ölürüm.
Ya Allah korusun ana, ölüm nereden çıktı şimdi? Hem sen hep yaşayacaksın. Hep yanımda olacaksın. O gül yüzünü ben güldüreceğim demedim mi sana?
İnşallah benim güzel oğlum, inşallah. Neyse hadi. Sen yat uyu. İyi geceler. Hadi, hadi yat.
Sana da ana.